saçmalama istersen. E neyse Mine'yi zor durumda bırakmıyordum çünkü daha kötü bir şey var. Aklım deli deli bu. Deli deli boş ver bak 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 şu hareketlere tavırlara bak. Zaten bize normal yok biliyorsun bu da en çatlağımız kız Mine senin annenle baban gibi Bir sorunlar yaşayacaklar galiba. Evdeki altınlar yüzünden. Ay tövbe estağfurullah ne? Sen de var ya taktın bizim altınlara. Sırf bizim düğünde sizin düğüne göre daha fazla altın geldi diye çatladın kıskançlıktan vallahi. Çıldır aynı şeyler. Aa, münasebet canım benim kocam dağ gibi arkamda her istediğimi alıyı bak ne bu ne ebi Watch artık altın mı altın devri bitti Abby'nin devri başladı ebi bak ebi Watch daha çoğun alsın canım ben kıskanmıyorum ki seni Neyse kızım annen çatlıyor ya böyle işte. Bakmıyorum falan falan. Bu evde üç katlıydı değil mi? Bip bir baba neden kalmıştı? Herkese nasip olmaz böyle bir evde yaşamak. Kıçını kaşıdan azar değmesin. Benim değecek kız. Ay bir tuvalete gideyim ben. Hürdane yengecim ben seni götüreyim istersen tuvalete gel. Hürdane <laughs> yenge gel bu taraftan. Ay sağ ol canım benim. <Gülüyor> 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 <Ne oluyor> ya? <laughs> Yine insanları tuvaletteyken gözetlemek çok yanlış. Bu katında bir gariplikler var. Sanırım bunu yapacağım. <laughs> dance, dance, dance with my hands, hands up on my head. I'm like Jesus, and I'm gonna dance. Drop your baby, Mario. Dance, reach my hands, <makes> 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 ay, Hüdani yenge. Ne oldu kız mı Tuvaletten çıkarken de yolu göstermek için bekledim. Yolu kendim bulurum herhalde. Ayzaylar her olmadık daha. Kesin burada bir şey yaptı kadın illa ki burada bir şeyler yapmış olmalı. <laughs> Ay sen ve Mehmet sonsuza kadar boşanacak. Bana ait olan geri alınacak. Kadında bir gariplik olduğunu biliyordum. Anne, anne. Kazmine sessiz o yingen WhatsApp'larımı paylaşıyor. Bu ne ya? Önce ortalığı birbirine katan sonra da WhatsApp'ta özlü sözler paylaşan büyücü yengeler gibi.